Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir ormanlık alandayız. Kış ayının ortalarındayız arkadaşlar. Ve yapraklarını dökmüş orman tabakası üzerinde kardelen çiçeğini gördük. Arkadaşlar bu çiçek açmış bir kardelen bitkisi. Şimdi bundan bir tanesini sökeceğiz şu şekilde. Sizlere göstermek amaçlı. Arkadaşlar kardelen çiçeği Nergisgiller familyasından ait olup toprak altında soğan oluşturan bir bitki. İşte gördüğünüz gibi çiçek açmış haliyle söktük ve soğanını gördük. Arkadaşlar yani soğanlı bir bitkidir ve Ocak ayından itibaren Mart ayının sonuna kadar çiçek açar. Özellikle Ocak ayında kar örtüsü içinde çiçek açma özelliğine sahiptir. İşte gördüğünüz gibi karı delerek çiçeklerini karın yüzeyine doğru çıkartır. Bu nedenle de kardelen ismiyle anılmakta. Kardelen çiçeğinin kar örtüsü içinde çiçek açma özelliği yaprak uçlarının çok sert olması ve rahatlıkla karı delerek işte bu şekilde karın yüzeyine çıkma özelliği vardır. Arkadaşlar yine bitkinin öz sıvısında antifriz türü bir madde bulunmakta. Bu da bitki karla temas halinde olduğu durumlarda buz kristallerini oluşturmayı engelliyor ve böylece bitkinin kar içerisinde yaklaşık -15 dereceye kadar rahatlıkla dayanabilme özelliği sağlıyor. Kardelen çiçeği arkadaşlar beyaz renkli, aşağıya doğru dönük ve gerçekten hoş kokulu çan şeklinde bir çiçek açar. İşte gördüğünüz gibi çiçekler oldukça görkemli ve güzel. Ocak ayından itibaren arkadaşlar kışın çiçek açma özelliğine sahiptir ve bu Mart sonuna kadar, hatta Nisan ortalarına kadar çiçek açtığı da görülmüştür. Kardelen çiçeği arkadaşlar ülkemizde daha çok Karadeniz ve Marmara bölgesinde yoğun olarak yayılış göstermiştir. Ayrıca yine Anadolu bölgesinin bazı kesimlerinde de yine yetiştiği görülmüştür. Genel olarak 900 ile 1800 metre yükseklikteki rakımlarda rahatlıkla yetiştirilebilen, yetişebilen bir çiçek türüdür. Kardelen çiçeğinin arkadaşlar üremesi, çoğalması daha çok soğanlarla olmakta. Tohumla üretilmesi çok zor. Mart, Şubat aylarında tohumlar tozlaşarak yine yeni bir bitki meydana getirecek meyveler oluşturulmakta. Ancak bunun doğada yayılışı veya pratikte üretim aşamasında çoğaltılması oldukça güç. Daha kolay ve daha yaygın olarak kullanılan toprak altında oluşan soğanlarla üremesi yapılır veya kendi doğada soğanlarla üreme, çoğalma durumu söz konusudur.
Arkadaşlar, kardelen çiçeğinin görkemli çiçeğiyle birlikte yine kış bitkisi, kış mevsiminde çiçek açması gibi özelliklerinden dolayı son yıllarda saksı üretimi de artmıştır. Özellikle soğanları Nisan ayında dikilerek kış aylarına kadar yapraklanıp ve çiçek açmasıyla da yine aranan bir saksı bitkisi olma özelliği kazanmıştır.